Çok iyi olacak. Benim sizden ricam, Allah'ın peygamberini seven güzel bir şekilde cemimizi konuşmadan sessiz bir şekilde yapacağız. Cemimizin başında şunu söyledik. Ben ilmi şehrin Ali kapısıdır dedik ya, Ali kapısından içeri girdik, niyazımızı gösterdik. Dar duasına durduk. Dedemiz ne dedi? Edep erken sükûtu lisan. Nasıl oturacağımızı, nasıl ceme gireceğimizi güzel bir şekilde anlatmaya çalıştık. Eğer bu sözlere, bu güzel anlamlı yolumuza uyarsak çok güzel olacağını düşünüyorum hizmetlerimize. Geçelim çera hizmetimiz. 3 tane aslında mum yakılması gerekiyor. Aslında hep işin kaçamak yönüne gidiyoruz. Mum bizim inancımızda olmazsa olmaz. Mesela köylerimizde de lamba yakardık, idare yapardık, yakardık. O idarenin içindeki fitil, o lambanın içindeki fitili yaktığın zaman onda bir anlam var. Bu mumdaki yaktığınız o ipteki anlam da ne? Bir mum eriyip bildiği halde etrafına ışık vermekten geri durmaz. Ey insanlar, bu ışık gibi hak aşkına yanın. Mum da bizim yolumuzun burada Kur'an-ı Kerim'in Fecir suresi, pardon, Nur suresi 35 ve 36. Ayetleri gereği yapıyoruz. Mum gibi hak aşkına ışık veren canlardan eylesin inşallah. Buyurun.
Himmet eyledim. Esirgen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Allah yerin ve göklerin ışıklar yarattı. Bu ışık içi çerağ dolu bir kandil nurudur. Bu kandil bir billurun içindedir. Bu billur parıldayan bir yıldız gibi balkayıp durur, yakılır. Doğulu da olmayan, batılı da olmayan mübarek kutsallaşmış zeytin ağacından. Onun yağı bir ateş, ona değmese de ona dokunmasa da sanki ışık verecek. Nur üstünde nurdur o. Allah'ım pek iyi bilir. Kimi dilerse onu bu nuruna yeter. Hak çerağ mesel getirir durur. Her şeyi bilen odur, her şeyi gören odur. Nur suresi ayet 35. Bu ışık Allah'ın yüksek tutulduğu evlerde ve onların adının anıldığı evlerde yakılır. Onlar sabah akşam onu tesbih eder dururlar. Nur suresi ayet 36. Esirgen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Çerağ yumuşan, Fehri devri şan, Ruhul iman, Ümmeti Piran, Pir-i Horasan, Kuşad-ı Meydan, Ve Yaptanan, Kanun Evliya, verelim Muhammed Mustafa Ehl-i Beyt'in gül cemaline salavat.
Allah Allah.
Muhammed ve ala Muhammed ve ala Ehl-i Beyt. La feta illa lillah, seyfe illa zülfikar. Yaradan'ın nuru aşkına. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Peygamberliğin nuru aşkına. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Velayetin nuru aşkına. Ya Ali, ya Ali, ya Ali.
Hayrı hümmet gerçeğe hümmet. Hümüm üstü meydan açtı yâre. Yansın hak aşkına uyansın çırak. Piri Hünkâr Hacı Bektaş Yansın hak aşkına uyansın çırak. Yansın hak aşkına uyansın çırak. Hatice Fatıma uyandı. Hasan Hüseyin'ler içenler kandı. Zeynel Abidin'e semalar yandı. Yansın hak aşkına uyansın çırak. Yansın hak aşkına uyansın çırak. İmam Bakır'dan can veriyor. Musa-yı Kazım'ın gonca gülü. İmam-ı Rıza'nın sadık kuluna. Yansın hak aşkına uyansın çırak. Yansın hak aşkına uyansın çırak. Sanki naki meydanımız var. Hasan Ay askeri sadık yâri. Muhammed Mehdi'dir sevgi nurumuz. Yansın hak aşkına uyansın çırak. Yansın hak aşkına uyansın çırak. Pir Sultan Abdal'ın zikri hak ile. Hakikata hakka tarık şekile. Kıyamete kadar yana yana. Yansın hak aşkına uyansın çırak. Yansın hak aşkına uyansın çırak. Yansın hak aşkına yansın çırak, Allah Allah.
Çün çerağı andırdı Fahri Hüda'nın aşkına. Sevdül Kevnen Muhammed Mustafa'nın aşkına.
Allah Allah.
Saki Kevser Ali el Murteza'nın aşkına. Hem Hatice-i Fatma ol Hayrun Nisa'nın aşkına.
Allah Allah.
Şah Hulk Rıza hem Şah Hüseyin'i Kerbela. Ol İmam Etkiyan Zeynel Aba'nın aşkına. Hem Muhammed Bakır İhlas Pak-ı Murteza. Cafer Sadık Rahman'ın aşkına. Müsait Kazım Serbize Ali Hak hem Ali Rıza Musa Rıza'nın aşkına. Şah Taki, Bennaki hem Asal Askeri Ol Muhammed Mehdi sahibi duanın aşkına. Pirimiz, Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aşkına. Haşredek yanan yakınan aşıkan aşkına. Allah, eyvallah, büyük pirim.
Allah Allah. Allah'tan bize ulaşan çırağımız sonsuza dek kılavuzumuz olsun. Çırağımız yansın yakılsın Allah'ın nuru aşkına. Çırağımız yansın yakılsın Ehl-i Beyt'in nuru aşkına. Çırağımız yansın yakılsın Ehl-i Beyt'in ve nuru aşkına. Çırağımız yansın yakılsın Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaşi Veli'nin aşkına. Çırağımız yansın yakılsın tüm şehitlerimizin nuru aşkına. Çırağımız yansın yakılsın birliğimizin, dirliğimizin ve ülkemizin aydınlığı aşkına. Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Allah Muhammed Ali de cümlemizin yardımcısı, bekçisi ve gözcüsü ola. O erenler, evliyalar, enbiyalar cümlemizin haldaşı ve yoldaşı ola. Sonsuza dek bu çırak yolumuzun nuru ve rehberi ola. Yüce Allah da cümlemizin yardımcısı ola. Dil bizden nefes bizden ola. Duası bizden kabul Allah ola. Gerçeğe yani. Dar çeken didar göre, didar gören de darlık kulluk görmeye, Fatma anamızdan şefaat versin gerçeği.